Evet arkadaşlar şimdi geldiğimiz e, bulunduğumuz yer şu anda göremediğimiz evet.
Tamamen turistik bir yer. Ve insanlar e, yol geçiyor ve şöyle gösterelim. Bulunduğumuz yer burası ve hatta ve hatta e, yani izinli almadığımız için izin alabilirsiniz. Mesela to- toplayan e, görevli de var. Biz buradaki çöpleri toplamasına yardımcı olacağız. Hadi başla.
Evet arkadaşlar <laughs> şimdi çöpü toplayacağız. İlk önce çöp torbamızı ilk önce bence alalım.
Tamam, al.
Tamam. Şimdi şuradan alalım.
Şey bu arada e, bir içerik çekiyoruz da sizi çekmemde sakınca var mı? Bu arada Göreme Belediyesi'nden de e, görevli arkadaş burada buraları topluyor. İnsanlar atmışlar ama biz de e, bir katkıda bulunacağız. Ben de bir yere sabitleyeceğim kamerayı.
Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi arkadaşlar arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hemen eldivenlerimizi takacağım. Şöyle takıyoruz.
Tamam takın başlayın.
Hemen işe başlıyoruz. Başlıyoruz abi. Bir dakika. Ha, Bu eldiven bana biraz büyük geldi.
Çöp poşeti de alalım.
Poşet, çöp poşeti alacağız. Oraya e, ablam alana kadar ben eldivenimi giyeceğim.
Bu sırada siz hazırlanana kadar ben e, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yol kenarı olduğu gibi çöp. Hazır mıyız?
Evet arkadaşlar eldivenimi giydim.
Tamam İrem çöpü de şeyi de hazırla.
Kapıyı kapatayım mı baba?
Kapıyı kapat.
Şimdi şöyle torbayı açıyoruz arkadaşlar.
Hadi başlayın. Şuradan şuradan başlayın şöyle.
Başlayalım.
Ben de eee, toplamak isterim aslında da şöyle bakalım.
Sabitleyelim.
Evet.
Görünüyorum değil mi?
Aynen görünüyorsun.
Ben orada toplamayacağım ki ben burada
Başla. Nerede toplayacaksın? O tarafta mı? Tamam.
Şimdi görünüyor muyum?
Evet başlıyoruz. Görün şöyle. Evet ikiniz de gözüküyorsunuz.
Hemen arkadaşlar topluyorum. Hatta şimdi şuradan başlayalım ablamla. Ee,
Şöyle şöyle topluyorum. Arkadaşlar ben bir tane topladım şöyle.
ama sayacağız.
Devam devam.
Arkadaşlar kaç tane sayacağız ama nasıl sayacağız?
Tamam at içine.
Şöyle.
Bir tane daha topladım şöyle.
Bunu atalım.
Gel abla.
Al abla.
Anne. Şimdi biraz şöyle, biraz daha toplayalım.
Şöyle yapalım. Ben tutayım. Size e, şöyle çöp poşeti tutayım. Hızlı bir şekilde toplayın. Evet. Yardımcı olayım hem de çünkü kamerayı bir yere sabitlemek şey olmuyor. Atın bakalım.
Tamam. Şimdi bir dakika. Şöyle bir cam şişe var. Şöyle
Bu cam şişe ne oluyor? Cam şişeyi böyle ortama attıkları zaman ne çıkartıyor?
Yangın çıkartıyor.
yangın çıkıyor.
Ve yangınların e, çoğu da bu yüzden çıkıyor arkadaşlar.
Evet az önce
O yüzden
Evet ormanlar birçok ya- yangın oluyor bu yaz dönemi. Bayağı çok yangın oldu yani. Ay çok sıcak bu arada.
o yüzden çöplerimizi doğaya atmayalım arkadaşlar.
Ay çok sıcak.
devam devam devam.
Arkadaşlar hızlı olmamız lazım şu anda. Ve iki tane e, bir tane poşet bir tane iki tane de üzerimde bir şey buldum.
At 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 tamam.
Buraya at direkt. At. At. Tamam. Şimdi sen tut ben toplayayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Şöyle söyleyelim. Normalde biz buraya spontane geldik. Arkadaş zaten topluyordu.
Tamam şimdi şurada var.
Ve e, gerçekten hani normalde görevliler zaten işini yapıyor arkadaşlar.
Bunu yere koysak toplasak.
Ama bu yani şöyle söyleyelim. 10 bin kişi atarsa bir kişinin toplaması bunu imkansız.
Yani
Yani biz de e, bu, bu konuda biraz
Şu taraflı, şu taraflı
şuraları bitirelim bitirelim. Devam devam devam.
ay şuna batar mı?
İstiyorsan sen çek İrem Öykü ben hızlı bir şekilde toplayayım.
Ama eldiven
Tamam. Ha eldiven kirli. Tamam. Devam et. Devam et devam et.
ya da getir ben tutayım eldivenlerimi çıkartayım.
Tamam.
Tekrar takarım.
Evet biraz da ben yardımcı olayım.
Şimdi Duru tekrardan topluyor. Ablam eline bakmasın.
Tamam.
Şurama kramp girdi belime. O derece.
Evet zor. İşte görüyorsunuz kirletmek kolay. Toplamak zor. Ben de eldiven takacağım.
Toplamak evet. Evet Duru'cum.
Çek istersen ya.
He?
Şimdi e, görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar evet.
O sigara. Hiç sevmem arkadaşlar sigarayı. Kendinizi seviyorsanız yapmayın ya.
Şimdi bu konuda bize bir sürü biz bu videoyu çekiyoruz akıl veren olacak. Diyecek ki zaten bu videoyu çeken var. Zaten işte eee, ismi vardı ben aşağıya yazarım. Ondan sonra bizim için önemli olan başkasının yapması değil. Ne kadar çok eee kişiye ulaşabilirsek, bu bilinci uyandırabilirsek o kadar iyi.
Arkadaşlar burada o kadar çok sigara Diyorlar ki ikinci paket. İkinci paket sigara.
Evet, bu çöpleri de e, biz kendimiz kendi aracımızla götüreceğiz.
Allah. Eğilemiyorum arkadaşlar. Belime kramp girdi ya.
Tamam onu oraya bırak ablam. Şimdi şuradakileri toplayın.
Buradakiler. Şu var.
Buradakiler.
Ay, Onun ne olduğunu bil. Ha, meyve suyu galiba. Çünkü böyle bir şey. Evet meyve suyu.
Evet.
Bayağı topladık herhalde şu anda.
Bayağı yani bir poşet dolusu çöp topladık bile buradan arkadaşlar.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Evet. Daha birçok yerde herhalde çöp olur arkadaşlar.
Yani bir sürü.
Ve arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Şöyle. Hı.
Neye bulaştırıyorsunuz ya? Ay Allah. Şöyle.
Evet kamera.
Ay kramp girdi şunu.
Şöyle yapayım.
Alın. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi. Nerede var diye bir bakıyorum. Şurada bir pipet yok. Mavi bir pipet var. Şöyle. Ah.
Dur ne olduğunu çözerek atıyor.
Herkes mi konuşuyor bardağı? Bir tane daha bardak. Pardon.
Evet. Burayı bitirdik.
Arkadaşlar bu videolardan e, arkadaşlar
Bitirdik arkadaşlar şöyle.
Evet.
Şöyle.
arkadaşlar bu videolardan arkadaşlar bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız yapın e, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Bitirelim.
Şimdi e, çöpler
Yani burada kaç tane vardı? Şimdi bizim 3 tane 3 tane haberimiz var.
Sayamadık yani o kadar fazla ki.
Sayamadık ama e, yine toplamaya da devam edeceğiz bu arada.
Evet arkadaşlar hemen şimdi diğer yerimize de geçelim.
Aynen. Görüşürüz.